Saç, ne saçı ya? <laughs> Sürüyorum ya böyle lönk. Oh, kitaplık ne ya? Ah, karnım gurulduyor gerçekten. İğrenç bir hayat. Başka ne diyecektim? Neyini abartıyorsam bu kadar. Herkese güneşli bir günden selamlar. Bayılıyorum güneşli havaya. O yüzden de hemen artık şu videomu çekeyim dedim. Kışlık bir Trendyol alışverişi yaptım. Bayağı büyük bir alışveriş. O yüzden geldikçe çekeceğim ben bunu. Haftada en az bir alışveriş videosu çekiyorum şu andan itibaren. Çünkü benim laptopum yoktu. Artık rahat rahat edit yapabileceğim. Kardeşime beklemeyeceğim. Watsons'tan aldıklarım var. Migros falan böyle çok ıncık cıncık var. Kadıköy'den de böyle aksesuarlar falan aldım yine her zamanki gibi. Çok uzatmıyorum. Direkt size aldığım şeyleri gösteriyorum. Önce tabii ki en sevdiğim şeyden, aksesuardan başlayacağım. Ben hepsini Kadıköy'den aldım bu arada ama biliyorsunuz Kadıköy'deki birçok şeyi zaten Trendyol'da ya da internetteki herhangi bir yerlerde de var. Eğer bir şeyleri beğenirseniz ben size zaten linklerini bulurum. Bulabildiklerimi de eklerim. Kolye aldım böyle ayıcıklı, içinde taşlar var falan, böyle hareket ediyorlar. Bir taç aldım. Takabilir miyim? Yani daha ne takabilirim bilmiyorum ama kahkülünüz falan varsa, perçeminiz varsa özellikle geri çekip hem de böyle şık bir şey güzel oluyor. Küpeler aldım. Bu küpeler bu ara bayağı meşhur herhalde. Kadıköy'de çok gördüm bunlardan. Ben bu kurabiye canavarını çok seviyorum. İkisi bir aradaydı. Bir de şu böyle ikiliydi. Ben bunu böyle birlikte takarım diye benzer aldım. Çünkü ağzındaki kurabiyeyle aynı. Hatta böyle birini kıkırdağa takıyorum, birini buraya takıyorum falan. Böyle bir küpe seti var. Tabii setten geriye kalanlar, kulağımda da olanlar var. Bunu böyle kulağınıza takıyorsunuz halka. Bunu da böyle deliğiniz olmasa bile kulağınıza geçiriyorsunuz. Bu böyle buradan sallanıyor. Güzel oluyor. Bu da o settendi. Onun dışında da işte kulağımda o setten bir şeyler var. Ayıcıklı küpem var. Bu ara ayıcığa taktım yani. Hep severim. Ayıcık niye sevilmesin yani, çok sevimli bir şey. Bunları Kuşadası'ndan almıştım ama eminim ki linkleri vardır internette. Sonra bunu da Kuşadası'ndan almıştım. Bunu da böyle notalı bir şey. Bunu Kadıköy'den aldım. Böyle mikli bir piercing. Bu her yerde var zaten bu renkli çelik küpelerden. Burada eski bir şeyler var. Bu da Kadıköy'den. Bu da Kadıköy'den. Sonra şu renkli bilekliklerden aldım. Bunları isterseniz hal hal da yapabiliyorsunuz. Çoğu uzun. Şöyle smiley bir yüzük aldım. Üstüne smiley, gülen surat olan her şeyi alasım geliyor falan filan. Bu arada çoğunu uzak ışıklar her yerde var. Oradan değil, farklı bir yerden aldım. Bu Migros'un olduğu caddede iki tane var. Sonra aşağıda işte Turkcell'in çaprazında var. Balıkçılar Çarşısı'ndan indikten sonra Atos'un oradan. Dediğim gibi eğer İstanbul'da oturanlarınız varsa, adres isterse direkt hepsini tek tek nereden aldığımı yazarım. Birkaç yüzük unutmuşum, onları da göstereyim çünkü çok güzeller. Şöyle bir şey, kral tacı mı artık? Queen tacı mı bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Bu aşırı güzel bir şey ama bu eklem yüzüğü tabii. Böyle takıyorsunuz. Bilmiyorum bir yerlere takılır mı ne olur ama umurumda değil. Çok güzel. Böyle bir yüzük aldım. Bu da bence bayağı iyi. Değişik. Böyle değişik şeyler bulunca dayanamıyorum. Direkt böyle çullanıyorum üstüne. Klasik tokalar aldım ama mesela şunların rengi çok güzel. Biri kahverengi. Bunlar mat. Birisi yeşil.
Birisi siyahmış falan filan. Bunlar iyi oluyor. İşte özellikle saçımı düzleştirirken falan böyle tık tık kafama bağlıyorum. Kameraya bakmam gerektiğini unutmuşum. Umarım alışacağım yani. Şu ana kadar muhtemelen ekrana baktım. Ama neyse, devam ediyorum. Rossmann'dan şu L'Oreal'in 642 rujunu aldım. Şu anda da dudağımda bu var. Bu çok güzel bir nude. Böyle parlak parlak, sanki böyle üstüne gloss sürmüşsünüz gibi oluyor. Ben normalde böyle nude bir ruj sürüyordum. Üstüne de böyle gloss geçiyordum. Bunda hiç öyle bir şeye gerek kalmıyor. Ama koyu tenliyseniz bu sizde ölü dudak rengi gibi durur. Eğer böyle koyu buğdaysanız falan bence tercih etmeyin. Klasik maskaram Sky High maskara. Bunu kullanıyorum hep ve bayağıdır hiçbir yerde bulamıyordum. Malum Gratis'ten falan kalktı, hala gelmedi herhalde. Maybelline gelmeyecek mi bilmiyorum. Bulamıyordum hiç baktığım yerlerde. Bulunca hemen kaptım. Gratis'ten şöyle bir yağ aldım. Ben normalde Organix'in şu yağını çok seviyordum ama sanırım artık satılmıyor yani. Bir sürü yere baktım, bulamadım. Bu bu arada kuru saçlara sadece bence gidebilecek bir şey. Çünkü çok yoğun ya da böyle çok az almanız lazım. Benim kadar kuru saçlarınız yoksa. Ben de bunu aldım. Kokusu çok güzel bunun. Urban'ın yani şu ana kadar hiçbir saç ürünü kullanıp memnun kalmadığım olmadı. Daha önce de ya bunu ya farklı bir rengini kullanmıştım. Beğenmiştim ve yine güzel yani, saçı yumuşatan ve parlatan bir şey. O mucizevi bir şey değil. Yağ yani. Ama dediğim gibi kokusu, parlatması falan gayet okey, güzel. Kalyon'un tırnak bakım yağı var. Ben normalde yine benim sevdiğim ve sanırım piyasadan kalkan bir şey, Marshall'ın el kremini kullanıyordum. Böyle sarı bir şey. Ballı bademli mi öyle bir şey vardı içinde. Onlar şu an hiçbir yerde yok. Ne internette ne Trendyol'da yani ya da Rossmann, Migros, hiçbir yerde bulamıyorum. Şu Kalyon'un yağından aldım. Bunu hemen hemen bütün kozmetik mağazalarında, marketlerde bulabilirsiniz. Bunu tırnaklarınıza sürüyorsunuz ve böyle yumuşacık yapıyor gerçekten. Normalde el kremi kullanıyordum. Marshall'ın bir tane böyle sarı vardı ama artık hiçbir yerde yok. İnternet, Trendyol, işte kozmetik markaları hiçbir yerde bulamadım. Diğer kremlerde asla benim bu etlerimi yumuşatmıyor yani. Et yumuşatan bir krem bulamadım. O yüzden mecbur bunu sürüyorum. Bunu böyle sürdükten sonra biraz bekletiyorum. Sonra elimle masaj yapıyorum. Hatta işte ojem falan yoksa, bir şey bozmayacaksam böyle etlerimi itiyorum. Sonra böyle elime kalanı yediriyorum. Benim elim hemen emiyor. Sizde nasıl olur bilmiyorum. En kötü evde yaparsınız. Ben yanında da taşıyorum onu. Böyle hemen bir etim çıkıyor, bir sertlik oluyor. Hemen sürüyorum. Yoksa kopartıyorum çünkü. Çocukken falan zaten tırnak mırnak da kopartıyordum. Allah korusun şimdi öyle şeylerim yok Allah'tan. Şu Rebul'un kolonyası. Bu erkek kokulu bir kolonya bu arada. Koklayınca eminim yani daha önce bu erkek parfümü duymuştum diyeceksiniz. Bunu da göstermek istedim çünkü bence çok güzel kokuyor ve kokusu bayağı uzun süre kalıyor. Bunu yazın keşfetmiştim ama sanırım hiç göstermedim. Kalyon'un asetonu. Ben asetonlardan nefret ediyorum. Çünkü böyle tırnaklarım dediğim gibi kuru olduğu için belki böyle katır kutur yapıyorlar. Elimi yıkasam da o his kalıyor yani. Ama bunda çok öyle bir şey olmadı. Şu an bayağıdır kalıcı oje yaptırıyorum ama eğer siz böyle benim gibi asetonlardan nefret ediyorsunuz, bundan daha az nefret edeceksiniz eminim. Ben bunu eczaneden almıştım. Sonra kozmetikten devam ediyorken Nivea'nın bu, artık bunlar klasik zaten. Bilmiyorum bu rengi hep var mıydı ama aşırı güzel kokuyor bu.
Blackberry'li. Gratis'te indirimli olduğu halde 25 falandı. Migros'tan indirimle bunu 6-7 liraya aldım daha dün. Gidin Migros'tan alın. Bu arada bu gerçekten bayağı bir renk veriyor. Ama bunlar böyle homojen dağıldığı için ve ama bakmayın yani böyle bir renk gözüktüğüne. Ben böyle bir kere yukarı bir kere aşağı geçiyorum. Böyle yapıyorum. Ondan sonra homojen bir şekilde yayılıyor ve böyle çok güzel bir renk veriyor. Makyajsızken falan da aynı şekilde. Bunu isterseniz çok azıcık böyle yanaklarınıza da yedirirsiniz. Makyajsız çıkarsınız yani. Bunlar allık olarak kullanmak için falan bence güzel oluyor. Tabii direkt yanağınıza sürmeyin. Makyajınızın üstüne. Maskeler aldım. Neden size göstermeyeyim dedim. Şu renkli maskelerden aldım. Ben gerçekten o kadar sıkıldım ki maske takmaktan. Artık böyle ağlayacağım yani. Olabildiğince eğlenceli hale getiriyorum. Bunlar tabii ki bahane. Çok seviyorum farklı şeyleri böyle desenli desenli yani. Şuna bakar mısınız? Neden düz beyaz ya da siyah maske takayım ki farklı. Onları da takıyorum da. Ya bunlar cerrahi maskeler değil ama işte test edilmiştir. %92 koruma falan filan diyor. Bunun içine normalde eskiden bir maske takıyordum. Üstüne bunları takıyordum. Şimdi direkt takıyorum. Bu arada Migros'larda ve Nezih'te var. Nezih'ten gittim. 25 liraya aldım. Bunu Nezih'ten almıştım bu arada. Migros'ta bir baktım. Aynı maskelerden var. Hem de kaç para? 12 TL. Yani böyle papatyalı bir maske. Tatlı. Kolyemle de çok tatlı oldu. Kenarları ayarlanabiliyor. Kendisi bayağı bol bu arada. En bol şekilde kullanamazsınız bile yani. Buraları telli. Böyle kumaş maskeler Kadıköy'de falan dolu var. Sürüsüyle var. Ama buraları telli değil. Bu da böyle gold şeylerle falan güzel olur diye aldım. Çünkü neden olmasın. Bu da aynısı bu arada. Bu N95 diye geçen maskeler var. Bu çakması mı oluyor yoksa direkt bu modele mi N95 deniyor bilmiyorum bu arada. Rossmann'dan aldım. İçinde 10 tane var. 20 TL'ydi. Bunlar da böyle. Hem gözlüğe dediğim gibi daha az buhar yapıyor bu da. Hem de makyajımı daha az bozar diye düşündüm. Yanlış mı? Bunu çıkarıp konuşayım. Makyajımı da daha az bozar diye düşündüm. Umarım doğru düşünmüşümdür. Dosya aldım. Bunu da D&R'dan almış olmam lazım. Ama benimki bozuk çıktı. Yani kapanıyor ama açmanız için şurada hafif açık bir bölge var. Böyle tırnağınızı sokmanız gerekiyor falan. Siz o yüzden almak isterseniz buna dikkat edin. Dosya almak istiyordum. Böyle farklı bir şey alayım dedim. Bunun farklı yazılıları, mavisi falan vardı. Ayraç aldım. Bunu böyle takıyorsunuz. Burası böyle dışarıda kalıyor. Bir sürü modeli vardı bu arada. Hem D&R hem Nezih böyle kitapçılarda bunlardan çok var zaten. Nezih'ten iki tane defter aldım. Defter almaya girdim ama sadece bu ikisini beğenebildim. Yani alt tarafı defter aslında ama böyle bir defter aldım. Bu defter 40 liradan 20 liraya düşmüştü. Dışı böyle kumaş, zaten böyle iplikler çıkmış, görebiliyorsunuz. Bilmiyorum, değişik geldi ve rengi çok güzel. Ben böyle mor sarı çok severim. İçi de çizgili bu arada. Bunun da farklı farklı desenleri vardı ama rengarenk olan buydu. Bir de yine böyle rengarenk bir defter aldım. Bu incecik bir şey. Yanımda rahat taşırım diye düşündüm. Ya da işte bilgisayar çantamın içine falan rahatlıkla bunu atabilirim. Fazlalık yaratmaz diye düşündüm. Senelerdir her şeyimi tabletten, telefondan falan götürüyordum. Editler hariç. Ve artık bilgisayar almam gerekiyordu. Artık okulda da gerekecek. Staja başlarım, ederim, lazım olur diye ve en çok da tabii edit yapmak için bilgisayar aldım. Edit yapmak için M1 bilgisayar, bu Apple'ın bilgisayarları çok mantıklıydı. Zaten Üstüne biraz daha verip Apple almak daha mantıklı. Hem Apple, yani telefonumda Apple olduğu için bilgisayara atarken çok zorlanıyordum. Ama buna rahatlıkla böyle hızlı bir şekilde atabileceğim. Buna kılıf aldım ben. Bu dışındaki şeffaf kılıf. Yani varlığı yokluğu bir ince bir şey. Ama bayağı koruma sağlayan bir şey. Klavye aldım. Bunları da linke koyacağım. Klavyeler çok toz oluyor. Ya da işte bir şey yerken falan böyle aralarına bir şey kaçıyor. Ya da dokunuyoruz ediyoruz. Bunu rahat rahat yıkıyorsunuz ediyorsunuz. Yani tek tek tuşlarla su kaçar mı eder mi diye uğraşmıyorsunuz. Bir de böyle ekran koruyucu aldım ben buna. Evet, bütün bilgisayarı kapladım. Böyle çanta aldım. Bu büyük siyah çantaları sevmiyorum açıkçası. İhtiyacım olmadıkça öyle büyük bir şey almayacağım. Benim için yeterli yani. Kolumda zaten benim muhtemelen her gün çantam olur. Yani çantasız kolay kolay çıkamam. Bunu elimde taşırım. Çantamda, kolumda, belimde olur. Üstüne bir tane daha çanta takmamış olurum. Bu yerli bir markaymış. Trendyol'dan aldım bunu. Gösterdiklerimi Trendyol'dan aldım zaten. İçinde bayağı kalın bir sünger var. Derisi çok güzel. Farklı farklı renkleri vardı. Bu şeyleri, detayları, metayları, fermuarları gold. Benim için güzel bir artıydı. Bu da böyle. Daha fazla kaplayamazdım herhalde. Ama lütfen şu sepeti falan kapatan şeyler de varmış. O kadar ileri gitmedim. Kardeşim benimle dalga geçiyor. Abla ne yaptın sen diye. Ne yapalım yani. Olabildiğince çizmem. Zaten çok sakarım. Oraya buraya vururum. Ben çok savruk bir insanım. Sonunda kıyafet kısmına geçiyorum. Erkek reyonundan böyle pembe bir tişört aldım. Bunlar oversize ve ben bunu bir de X-large aldım. O yüzden böyle kocaman elbise gibi. Yani birazcık daha kısa olsaydım elbise niyetine giyebilirdim. Zaten böyle bikiniler üstüne falan giydim. Götünüzü poponuzu kapatıyor. Rengarenk giyindim böyle her zamanki gibi. Tişört dediğim gibi baya baya oversize yani. Bakın böyle götümü falan kapatıyor. Arkası böyle. Zaten göstermiştim. Dediğim gibi ben X-large aldığım için böyle bu arada. Siz belki de small alsanız bile oversize olacak. Yani çünkü erkek üstüne bir de oversize. İçimdeki body'yi daha önce göstermiştim. Yine Trendyol'dan aldım. Zaten bir sürü seçenekleri var bunun. Düzlerini falan da alacağım bunların içine giymek için. Hem yakanızı kapatıyor, sıcak girmiyor. Hem de böyle kısa kollu şeyleri rahat rahat montlarınız içine falan giymiş oluyorsunuz. Böyle kombinledim. Bu çantayı da göstermiştim. Dolaptan almıştım. Bunu da Kadıköy'den almıştım. Her yerde var zaten. Böyle bir şapka ve böyle bir sivit aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Bunu aslında bir ay, yo daha fazla. Bunu daha önceden aldım ben açıkçası. Ama göstermedim sanırım. Belki vardır yani, dediğim gibi bu yeni olduğu için belki siz de böyle uyumlu giymek için almak istersiniz diye düşündüm. Bunu da erkekten aldım bu arada. Çünkü neden olmasın, zaten kafamda büyük. Bilmiyorum gerçi erkek reyonundaki şapkaların boyu daha mı büyük oluyor ama. Bu sivit böyle polarlı, aşırı kalın ve yine oversize. Bunu large aldım. X large aldığım zaman kolu yere sürülecekti neredeyse. Full mavi yazan bir tişört. Ne tişörtü ya? Abi ben bugün konuşmayı bilmiyorum. Video çekmeli konuşmayı unutmuşum yine. Sweatshirt. Çok güzel. Kocaman. Oversize.
Büyük büyük. Taytların üstüne ya da istediğiniz her şeyin üstüne. Yani mavi yazıları sizi rahatsız etmeyecekse çoğunuzun buna bayılacağını düşünüyorum. Modeli zaten çok güzel. Yani kalıp olarak tam benim istediğim gibi bu arada. Large bende böyle durdu. Bunu paylaştığımda Instagram'ımda o kadar çok arkadaşım linkini istedi ki hayatımda hiçbir ürünün bu kadar linkini verdiğimi hatırlamıyorum. Çok güzel ya. Çok güzel yani. Umarım hala vardır. Lacivertle, siyahla, beyaz her şeyle giyer. Altından böyle ben tişört çıkardım ama boyunu da şöyle düzken göstereyim. Altıma beyaz Air Force giydim. Yine Trendyol'dan turuncu aşığı olarak böyle çok tatlı bir sivit aldım. Bu da polarlı. 2X, 3X diye geçiyor ama bence o kadar da büyük değil yani. Çok da oversize değilmiş ya da belki de değildi, bilmiyorum. Ben zaten her şeyi büyük alıyorum. Sivit böyle serbest bıraktığımda bu X large bir sivite göre oversize değil yani. X large, 2X large bir beden böyle durmamalıydı oversize'da. Yani ancak istediğim şeyi verdi. Normalde böyle az öncekileri gördünüz yani nasıl bol duruyordu. Bu böyle. Tabii bunu biraz daha böyle bol kullanmayı düşünüyorum. Mesela bunun üstüne daha uzun bir şey giyerim herhalde. Ya da böyle tamamen kapatmam lazım. Çünkü bu A bölgesi falan çok böyle şey yani kilotlu çorap gibi yani. Ben böyle bir şeyle rahat edebileceğimi düşünmüyorum. Bir de medium'u yoktu. Ben bunu small aldım. Small X small öyle bir şey olması lazım. Daha etiketi duruyor. Bir de şuradaki etiket dikişini sevemedim. Yani gözükmese keşke daha iyiydi ama tabii etiket basıyorlar hali. Duruşu böyle, boyu da böyle. Aslında nereye çekerseniz geliyor gibi yani. Aynı şey giyiyor gibi hissettim. Kilotlu çorap ama gerçekten güzel yani. Şimdi hakkını vermek lazım bu fiyata. İnce, kışlık değil yani tabii ki. Ama güzel. Bu sivit'in kapşonu falan da güzel bence. Polarlı molarlı. Gayet okey bir şey. Bunlar kaşe gömlek mi oluyor? Bunları çok seviyorum. Çünkü üstünüze giyiyorsunuz ve bazen monta bile gerek kalmıyor. Çünkü çok sıcak tutuyorlar. Böyle her şeyle giyebilirim bunu. Bunu da tabii ki büyük aldım. Ne beden aldım? X large aldım bunu. Neden? Çünkü böyle tight'ların üstüne bunları böyle oversize oversize giymeyi seviyorum. Aslında large da bayağı bunda bu arada büyük dururdu. Ama bu kadar durmazdı. Ben çünkü bunların içine kapşonlu falan da giyiyorum. O şekilde de çok güzel oluyor. Gömlek de böyle. Tabii ben bunu X large aldığım için bayağı bir bol bana. Ama zaten böyle önünü kapatmak değil. Hani ben ceketimsi gibi giymek için aldım. Aşırı sıcak tutuyor. Bu arada gerçekten şu an direkt terletti beni. Her şeyle de giyersiniz bunu. İsterseniz içinizden kapşonu çıkarın, isterseniz cropla giyin, tişörtle giyin. Hazır yanındayken şunu göstereyim arkadaşlar. 23 TL'ye çanta aldım.
Şaka değil. Geldiğinde biraz kokuyordu ama geçmiş. Kokudan kastım da hani bu kumaş kokar ya, ondan yani, polyester mi neyse artık bu. Böyle iki tane cebi var. Yanında böyle termos su koymalık. Burası fermuarlı üst tarafı. Kapatabiliyorsunuz ağzını. Kenarları açık ama haberiniz olsun. İçinde de böyle bir bölmesi var. Yani daha ne olsun, 23 TL'ye yani çanta mı olur? Yapmışlar olmuş. İçinizde bilgisayarınızı, kitaplarınızı rahat rahat koyarsınız diye düşünüyorum. Tabii o paraya dikişleri mikişleri nasıldır bilmiyorum ama çok ağır bir şey koymadıkça taşır. Bilmiyorum, belki çok ağır şeyi de taşır yani, ben size yine garantisini vermemiş olayım. Siyah her şeyle uyar. Bir rengi daha vardı sanırım ama stokta yoktu. Sallamıyorsam, başka bir şeyle karıştırmadıysam. Harika bir takım aldım. Bence harika çünkü sevdiğim bir renk ve buna benzer tonda bir Converse'im falan var tabii ki, yani bunları giyip altında da Converse giyip. Gezer miyim? Gezerim ama yok, gezmeyeceğim. Böyle bir takım. Bunun şöyle bir pantolonu var. Bayağı uzun gözüküyordu ve işte mankenin boyuna falan baktığımda da bunu doğruluyordu. O yüzden direkt atladım. Bunun siyahını da aldım. Gelince onu da gösteririm. Hepsi maşallah başka başka geliyor. Şöyle bunun büstiyeri var. Gömlek içine isterseniz yazları gold takılarla, gümüş takılarla falan üf, harika olur. Bu da ceketi. Açıkçası tam hayal ettiğim gibi gelmedi. Ben böyle görüntü falan niye bilmiyorum. Sevmiyorum bunun böyle gözükmesini. Gerçi kim görecek içinizde ama. Yani asıl cebi yok. Yani o beni bayağı üzdü. Ve kolları dar. Arkadaşlar ben bunu 40 beden aldım yani. Ben bir tık daha böyle büyük dursun istiyordum. Yani biliyorsunuz bu büyük ceketler 2-3 senedir aşırı moda ve çok güzel duruyorlar. Yani bunları indirimsizken aldım. Üstüne 2 gün sonra ya da 3 kampanyalar başladı. Hepsi 30-40 lira düştü. O yüzden önceki fiyatlarıyla açıkçası bu mesela değmiyor ama şu an 120 falan sanırım. Bir tık daha değebilir. Ben 180'e almıştım. Böyle esnek bir kumaşı var. Böyle darlayacak bir şey değil ama bunun içine ince bir şey giyebilirsiniz. Onun dışında işte ben kapşonlu giyemem, kalın bir uzun kollu giyemem falan. Takım giyecekseniz bu kadar. Hoş durur bence. Bilmiyorum, ben sevdim. Mankende tabii daha güzel olmuştu. Böyle bronz bronzdu ya da siyahiydi. Eğer Trendyol'daki pantolonlar size kısa geliyorsa bunun bu rengini, siyahını yani koşarak kapın. Çünkü böyle bel kısmı dar, böyle belinizi ince gösteriyor. Cepleri falan gayet yerinde. Paçasının boyu bana zaten yani o kadar iyi ki tam olarak bunu istiyorum. Böyle yere sıfır, hatta böyle önde de böyle toplansın yani. İstediğim şey bu çünkü kalın botlarla giydiğimde çok kısa kalıyorlar. Artı böyle sporlarla da toplanmadığı sürece hoşuma gitmiyor. Toplanınca bence daha güzel oluyor. Ya da böyle arada olmaması lazım. Ya tam kısa olacak ya da bence böyle toplanacak. Çok mutluyum. Bunun siyahını da iyi ki almışım. Geldiğinde onu da gösteririm. Zaten bedenini falan aynı aldım. Aldıktan sonra indirime girdi yine tabii ki. Bütün diğer parçalar gibi ama olsun. Yani iyi ki almışım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani nasıl güzel bir takımdır bu. Dediğim gibi ceket yani çok içime sinmedi. Çok ince, kolları bir tık istediğimden dar olduğu için. Ama kendisi yani tam benim istediğim oversize'lıkta oldu. 40 bedeni. İyi ki 38 falan almamışım. 36 tam olurdu.
Çok iyi. Böyle takımlar gerçekten baya baya kurtarıcı oluyorlar. Hani giyiyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Yani içime ne giyeceğim, üstüme ne giyeceğim derdi olmuyor. Görmüştünüz zaten gösterirken vatkalı. Altında ben 36 aldım. Ütüsüzlüğün kusuruna bakmayın. Derse yetişiyorum. Bu videoyu kapatıp hemen uçacağım. 23 TL'ye iki tane tişört aldım. Bunlar birazcık kokuyor ama yıkandığında geçer herhalde. Böyle bir tişört. Yani kumaşı bence fiyatına göre gayet okey. Yumuşacık değil. Yani pamuk değildir çünkü. Böyle bir sürü kahve, krem kıyafetlerim var ama bakıyorum tişörtüm falan adam akıllı yok. İçlerine beyaz giyseniz olmuyor. Siyah giyseniz çok koyu oluyor falan filan. Bunlar böyle o yüzden güzel oluyor. Bu zannettiğimden bir tık daha sarımtırak çıktı. Ben daha krem bekliyordum ama yine de krem yani gayet güzel renk. Tişörtü birçok renkle giyebilirsiniz ama ben böyle hazır bunlar üstümdeyken geçirdim. Bu Air Force'larımla falan da rengi güzel oldu. Kafama tabii ki şapka taktım yani. En çok sevdiğim şeylerden biri olabilir. <laughs> Birçok aksesuar gibi. Bunu çıkarayım, böyle duruşunu görün. Benimki medium. Bunun da rengi güzel gayet. Kahvelerle, kremlerle, beyazla, siyahla. Giy çık. Fitilli tayt almayan bir tek ben kalmıştım sanırım. Aldım ve bu rengi görünce zaten dayanamazdım yani. Her şeyle giyebilirim bunu. Renkli şeylerle, siyahla, beyazla. Bununla giyemeyeceğim bir renk yok diye düşünüyorum. Lacivertle falan da güzel olur. Çok lacivert kıyafetim olmasa da. Daha göstermeden şurayı yüzüğüme taktım ama çok takılmaya müsait bir yüzüktü yani. Siz kolay kolay böyle yapmazsınız. Böyle bir pantolon aldım. Ekose'yi zaten desen olarak seviyorum. Bir de böyle bir tarafı farklı bir tarafı farklı harika bir şeydi. Mesela bir sonraki videomda artık gelmiş olur herhalde. Bir tarafı gri bir tarafı siyah bir eşofman aldım. Üstüne muhtemelen siyah giyerim. Bilmiyorum başka neyle kombinleyebilirim. Bayağı bol paça, çok uzun olmayan, bilekte biten cici bir pantolon. Bu kombin benim baya baya hoşuma gitti. Normalde crop değil bu arada. İçime soktum bunu. Normalde böyle uzun maviden almıştım. İçime soksam da güzel durur. Ama böyle kendini iyice göstersin diye bunu giydim. Bu zincir benim bir Stradivarius kargo pantolonumdan çıkmıştı. Ondan buna taktım. Tam böyle bu pantolonun tarzı. Hatta belki mankende de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Cepli ve şuraları böyle pileli. Bunlar zaten çok güzel duruyor. Şurası pileli pantolonlar. Paçası böyle. Ne dar ne çok bol. Güzel bence bayağı genişliği falan. Çok daha dar olsa güzel olmazdı. Bol olsa havuç pantolonlar gibi olurdu. İçime atıyorum ben bunu ama çıkıyor oradan tabii tam sınırda olduğu için. Daha böyle arkadaşlar. 23 TL. Dikkat çekerim. Kocaman çanta. Kolluk aldım. Ama fotoğrafta bu uzundu. Hatta yani zaten o şekilde giden insanlar olmuş ama kafalarına göre gönderiyorlar herhalde. Bu böyle bir tık daha resimdekinden lastikli mastikli kısa bir şey çıktı. Ama yine de iş görür diye düşünüyorum. Çünkü bazı şeyler burada falan bitiyor ya. Soğuk giriyor elinize. Bu bayağı sıcak tutuyor bu arada gerçekten. Benim çoğu kazağım falan çok var böyle yarım biten. Onların içine bunları giyiyorsunuz. Hem böyle şıkır şukul duruyor. Güzel duruyor. İsterseniz yani sadece ısınmak için değil, farklı bir şekilde de giyebilirsiniz. Hem de bak işte böyle. Böyle bir şey yani. Alt tarafı şey gösteriyorum. Kolluk deniyor sanırım bunlara.
Eldiven kollu. Diğerleri de gelir gelmez size çekeceğim. Dediğim gibi zaten artık en az haftada bir buradayım. Geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Özellikle eleştirileriniz. Lütfen çekinmeyin, yazın. Ben size her türlü dönerim. Herhangi bir şey sormak için de istediğinizi sorabilirsiniz. Daha önce de böyle videolar yayınladım. Birçoğu Trendyol'da hala stokta. Onlara bakabilirsiniz. Başka ilginizi çeken videolarım olabilir. Onlara bakabilirsiniz. Eğer böyle videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Kanalımdaki diğer içeriklere bakmak isterseniz girip bakabilirsiniz ve böyle içeriklerden hoşlanıyorsanız, bir daha beni görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ve bu videomu beğendiyseniz beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Herkesi kocaman öpüyorum.